Bu alan ve çevresi aslında Vlas'ın döneminde yerleşime açık bir yer olmayıp Gök Medrese'nin inşasıyla birlikte on üçüncü yüzyılda oluşan ve yalnızca Müslüman ahalinin yaşadığı bir mahalledir. Bu bölgede yapılan kazılardaki buluntuların Selçuklu dönemine ait olması bu yerleşim yerinin Aziz Vlas'ın yaşadığı söylenen dönemle örtüşmediğini de göstermektedir. Sivas'a gelen seyyahların eserlerinde Ermeniler hakkında detaylı bilgiler olmasına rağmen Aziz Vlas ismine sadece bir yerde rastlanır. Sadece Marco Polo seyahatnamesinde Türklerin yaşadıkları yerlerden bahsederken Konya, Kayseri ve e, Aziz Vlas'ın şehadete erdiği Sivas bulunur diyor. Osmanlı arşivlerinde de Ermeniler hakkında her türlü bilgiye rastlanabilir ama Aziz Vlas'a değinilmez. Projenin iptalinin sağlanması ve tapudaki şerhin kaldırılması sürecinden sonra yeniden alanda yapılan arkeolojik bulguların ortaya çıkarılması ve görünür hale getirilmesi için gerekli çalışmalar tamamlanacak, ilgili kurula sunulacaktır.